Ege ile Gaga. Fil sürüsü nereye gitti?
Canım hep onu çeker. Ege bana ondan ver. Var mı onun gibisi? Lezzetli şahanesi. İçi çıtır çıtır. Hadi kabuğunu kır. Mutlu olurum yiyince onu kıtır kıtır. <laughs>
Şiirinin son dizesi uymadı Gaga.
Neden Ege?
Son dize Z harfiyle başlamalı Gaga. Böylece akrostiş şiirin tamamlanmış olur.
Buldum. Tik tak tak. Dumbak dumbak at ağzına tadına bak.
Olmaz Gaga. Bu dize de Z harfiyle başlamıyor.
Z harfiyle başlayan bir dizi aklıma gelmiyor Ege. Alo? Doğa Dedektifleri Ege ile Gaga. Size nasıl yardımcı olabiliriz? Evet. Hmm. Tamam. Anlaşıldı.
Ne oldu Gaga?
Tanzanya'dan arıyorlar Ege. Anne fille yavru fil sürüden ayrılıp kaybolmuş. Yardıma ihtiyaçları varmış.
Hemen Tanzanya'ya gitmeliyiz Gaga. Görev bizi bekliyor.
Ben Ege, ben Gaga, işte burada. Ben Ege, ben Gaga, tam karşınızda. Antarktika, Afrika, Avustralya, Avrupa, Asya ve Amerika. Gezeriz biz dünyayı. Ben Ege, ben Gaga, işte burada. Ben Ege, ben Gaga, tam karşınızda, işte burada.
Hmm. Hmm? Selam. Doğa dedektifleri size yardıma geldi.
Yollarını kaybedip akrabalarından ayrı düştükleri için çok mutsuz olmalılar Ege.
Fillerin aile bağları çok güçlüdür Gaga. Anne fille yavrusuna ait olduğu sürüye akrabalarına kavuşturmalıyız.
Belki de sürü çok uzaklaşmamıştır. Ben çevreyi inceleyip geliyorum.
Yakınlarda hiç fil sürüsü yok Ege.
Acaba sürü nereye gitmiş olabilir? Bana haritayı verir misin Gaga?
Bu değil. İşte bu harita.
Biz şu an bu noktadayız. Etrafımız kurak, verimsiz topraklarla çevrili. Sadece kuzeyde yeşil ve sulak araziler var. Bu durumda fil sürüsü kuzey yönüne göç etmiş olabilir Gaga.
Evet Ege, fil sürüsü beslemek için verimli toprakların olduğu kuzey yönüne gitmiş olabilir. Çünkü orada bol yiyecek ve su var.
Kestirme yoldan sürüye yetişebiliriz Gaga. Yola çıkma zamanı.
Anne fil çok büyük Ege.
Fil karada yaşayan en büyük memelidir Gaga.
Yol burada bitti Ege. Karşı tarafa geçemeyiz. Burada kaldık.
Hmm. Karşı tarafa geçmek için köprü yapmalıyız Gaga. Hı? Şu ağaçlar işimizi görür.
Bu imkansız Ege. Koca ağaçları yeniden kaldıramayız.
Anne fil bunu yapabilir Gaga. Hadi göster kendini. Bak Gaga, anne fil hortumuyla ağaçları nasıl kavrayıp kaldırıyor. Hortumu adeta eli gibi.
Evet Ege, köprümüz bitti. Anne fil başardı.
Kuzeye, yola devam Gaga. Sürüye yetişmeliyiz.
Fillerin ayakları iri cüsselerini nasıl taşıyor Ege?
Filler parmak uçlarına basarak yürür Gaga. Fillerin topuğunda geniş yağ tabakası vardır. Bu yağ tabakası yay görevi görür. Bastıkça esner. Böylece fil ağır cüssesini zorlanmadan taşır.
Ha! Bu bataklıkta nereden çıktı şimdi?
Yola devam etmek için bataklığı geçmeliyiz Gaga. Göster kendini koca fil. Korkma küçük fil, başaracaksın. Hı?
Yavru fil bataklığa saplandı Ege. Hareket edemiyor. Bir şey yapmalıyız Ege. Gittikçe batıyor.
Hı? Hı. Sarmaşığı yavru filin hortumuna geçir Gaga.
Başardık Ege. Yavru fil kurtuldu.
Evet Gaga, başardık. Şimdi yolumuza devam etmeliyiz. Hı? Pusulayı bulamıyorum Gaga.
Ne yapacağız Ege? Yönümüzü nasıl bulacağız ki? Ne yöne gidiyoruz Ege?
Bilmiyorum Gaga. Sanırım kaybolduk.
Of, çok sıcak.
Suyumuz çok az kaldı.
Of, sıcak iyice bastırdı. Suyumuz yok. Pusulalarımızı kaybettik.
Sabırlı ol Gaga. Dayan biraz.
Dayanacak gücüm kalmadı.
Pes etmek yok Gaga. Doğa dedektifleri pes etmez.
Neden durduk Ege?
Bilmiyorum Gaga. Anne fil bir şey hissetmiş olmalı.
Anne fil ne yapıyor Ege? Neden hortumunu havaya kaldırdı?
Sanırım su kokusu aldı Gaga. Filler hassas burunları sayesinde çok uzaktan bile suyun kokusunu alır.
İleride bir vaha var Ege. Su! Yaşasın! Su! Ah be! Dünya varmış. Kendime geldim. Keşke pusulamız da olsaydı. Yönümüzü bulur yola devam ederdik Ege.
Yönümüzü bulduk Gaga. Kuzey işte şu taraf.
Bunu nasıl bildin?
Taşların yosun tutan tarafı kuzey yönünü gösterir Gaga.
Yönümüzü bulduğumuza göre kaybolmadan yolumuza devam ederiz Ege.
Anne fil ve yavru fil ait olduğu sürüye kavuştu. Şimdi her ikisi de çok mutlu. Bu bizim için çok zor bir yolculuktu. Ama bu yolculukta çok şey öğrendik. Karada yaşayan en büyük memeli olan filler çok duygusal canlılar. Aynı insanlar gibi toplu olarak yaşıyorlar ve aile bağları çok kuvvetli. Fillerin hafızası da çok güçlüymüş. Yıllar sonra karşılaşırsak anne fil ve yavrusu eminim bizi hatırlar. Ben onları hiç unutmayacağım.